Bence boyum hala uzayabilir ya. Bu ışık müthiş yapmadı mı? Mük. Gerçekten mük. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Benim canlarım, bir tanelerim, aşk kuşlarım. Görmeyeli neler yaptınız? Ne boklar yediniz? Anlatın bana. Odamın bu aptal, iğrenç, bok gibi sarı ışığından kurtulup karşıma sonunda beyaz ışık aldım ve size şöyle cildimin güzelliğini göstereyim dedim. Ve fark ettiyseniz yine alacakaranlık evreninden çıkmış odamdayım. Yurdumdan nefret ediyorum. Yurtta hiçbir arkadaşım yok. Odamdan çıkmıyorum. Sadece yemek siparişimi almak için yukarı resepsiyona gidiyorum ve yemeğimi alıp yine odama geliyorum. <laughs> Anlayacağınız hiç sosyal değilim. Yurdumuzun çok güzel bir terası var. Boğaz görüyor. Havuz falan var. Daha hiç çıkmadım. Bakın aylardır bu yurtta kalıyorum ve daha terası hiç çıkmadım. Düşünün yani. Ama şöyle bir şey var. Ben zaten dışarıda çok sosyalim. Sürekli birileriyle buluşuyorum, konuşuyorum, ediyorum. Geziyorum çok fazla ve yurtta da biraz asosyalleşmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda bir sürü şey hakkında konuşacağız. Şimdi size şöyle kaba taslak bir neler hakkında konuşacağımızdan bahsedeyim. Bu arada bizim okul açılmadı. Hala online. Ne kadar saçma bir şey. Çok tepkiliyiz okula karşı.
Ne kadar tepkili?
Çok, aşırı.
Açmıyorlar. Abi bir şey diyeceğim de ben tıpı nasıl online öğrenebilirim ki? İnanın hiçbir derse girmiyorum. Yani dönem başından beri, şu online olduğundan beri bir kere bile bir kere girdim, yalan atmış olmayayım. Ama onda da hiç dinlemedim. Yarısında çıktım gittim oyun oynadım. Neyse işte durum böyle yani. O yüzden okula biraz baskı yapıyoruz ama hala açmıyorlar. Sınavlarım da online. Seçmeli sınavım da online'da. Hatta açık öğretim sınavlarımı da online yaptılar. Bu hafta sonunda onlar vardı. İşte bir kısmını verdim. Bugün Fransızca kaldı. Yarın da Türk dili falan kaldı. Onları yapacağım. Her şey online olmasına rağmen ben İstanbul'a geldim. Neden? Gezeceğim çünkü. Arkadaşlarımla hasret gidereyim dedim. Burada çünkü personal alanım var ve evden çok sıkılmıştım artık. Gerçi kedimi de çok özledim ama. Değişiklik yaptım kendimi İstanbul'a gelerek. Hemen size muhteşem üçlümü önereyim. Hatta dörtlü olsun o. <laughs> Şöyle abone olun, beğenin, yorum yapın ve sosyal medyalarıma gelin. Instagram'da bir story paylaştım ve dedim ki arkadaşlar kaç net yapıyorsunuz, ne durumdasınız, en çok hangi konu, hangi ders sizi zorluyor, M S Ü'nüz nasıl geçti? Bana şöyle genel bir durum güncellemesi verin dedim yani. Ve hepiniz de yazmışsınız, döktürmüşsünüz maşallah. Hepsini tek tek okudum. Birinizin bile mesajını es geçmedim öncelikle. Canlarım, bir tanelerim. Bu videonun konusunu aslında siz belirlediniz. Genel olarak ben bu zamanlar Nisan aylarında nasıldım, ne net yapıyordum, bunlardan bahsedeceğim. Ve sizin problemlerinize odaklanacağız. A Y T fiziği nasıl arttırabiliriz? A Y T matematiği nasıl arttırabiliriz? T Y T'de süre problemi nasıl daha iyi yetiştiririz? Hepinizin şu an çok sancılı olduğu bir şey. Aldığım mesajların yüzde doksan beşi diyor ki A Y T fizik, A Y T fizik berbat durumdayım. Ve şu an T Y T'de genelde tıkanmalar var. Tam o kadar zamanı ki tam tıkanma zamanları yani. Ama zincirlerinizi kıracaksınız. Az kaldı. Ben onlardan da bahsedeceğim size. M S U hakkında da konuşacağız. Benim sonucum nasıldı ve gerçek sınavla olan ilişkisi. Odak problemi ve sınav stresi üzerine de biraz konuşuruz işte. Neyse videoya geçelim. Ben artık susmak bilmiyorum. <laughs> Ve size sürekli zaten ben kaynaklar öneriyorum. Şu anda elimde de K R Akademi yayınlarının Şöhretler Karması A Y T denemesi var. Biliyorsunuz depremden sonra on ikinci sınıf ikinci dönem konuları kalktı. Bu kitaptan bahsetmemin sebebi de bu şu an tam olarak. Çünkü kendileri yeni güncellediler bu kitapları. A Y T denemesi bu. İkinci dönem konuları yok ve hepsi de gerçekten Ö S Y M Tadında böyle. Ben bütün sorulara baktım. Sözel kısımdan çok anlamıyorum biliyorsunuz. Matematiği gayet Ö S Y M tadında, geometrisine bayıldım. Çok orijinal soruları var. Özellikle fiziğini ben çok beğendim. Ya zaten herhangi bir yayının fizik soru kalitesi kendisini yorum sorularının fazlalığından belli eder. Bu da tam olarak öyle. Böyle çok orijinal, gerçek hayattan örnekli yorum soruları var. İşlem sorularından çok. Bence çok önemli bir kıstas fizik için. Kimya, biyoloji soruları da gayet iyi. Öneririm. Zaten ben bu kanalda hiçbir zaman beğenmediğim, incelemediğim bir kaynağı önermedim. Önermem de. İnceledim, beğendim. Siz de kullanabilirsiniz. O yüzden öneririm. Bunda beş adet deneme var. Hepsi de video çözümlü. Bu arada video çözümlü olması çok önemli bir şey. Ben çok ekmeğini yedim çünkü video çözümlü kitapların. Ve dediğim gibi konular güncel müfredata göre hazırlanmış. Şimdi arkadaşlar sizinle biraz M S Ü hakkında konuşacağım. iki bin yirmi yılında girmiştim ve benim M S Ü'm çok iyi gelmişti. İnanın netlerimi hatırlamıyorum ama sıralamam üç yüzdü. Ya evet, biraz uç bir örnek. Bizim sınıftan bir arkadaşım Türkiye birincisi olmuştu mesela. Evet, M S Ü çok güzel bir kıstas. Çünkü yine Ö S Y M hazırlıyor soruları. Yine size rehber olacak tarzda sorular soruyorlar. Ama yeri geldiğinde M S Ü'yü çok zor tutup Y K S'yi daha kolay tutabiliyorlar. M S Ü'de kötü yaptıysanız Y K S'de de kötü yapacaksınız diye bir şey yok. Ama M S Ü'de iyi yaptıysanız Y K S'de de iyi yaparsınız. Çünkü <clears throat> her zaman kendimizi olumlu tutuyoruz, unuttunuz mu? Benim bu seneki soruları inceleme fırsatım olmadı ama mutlaka çözün. Zaten M E B'in yayınladığı en ufak kelimeyi bile çözün, okuyun yani. O kadar önemli bir şey ki bu. Fizik için de zaten size bahsedeceğim en önemli şey bu. M E B kitabını al ve ye. <laughs> İki ekmeğin arasına koy ve ye. Yala yut o kitabı, tamam mı? İçinde okunmadık bir kelime bırakma. Çok önemli bak bu. Ve on birinci sınıflar sakın ama sakın ders kitaplarınızı çöpe atmayın, kaybetmeyin. Onların hepsini saklayın. on ikinci sınıfta çok işinize yarayacak. Diğer dersler bence çok iyi değil M E B'in hazırladığı. Ama fizik hem gerçekten çok güzel hazırlanmış hem de M E B hazırladığı için ve oradan sormak zorunda olduğu için sizin onu çok iyi incelemeniz lazım. Çünkü o kitap dışında soramaz. Yasak yani. Ve M E B kitabında da sürekli artık yorum yapmanızı güçlendirecek şeyler anlatıyorlar. O paragraflar, o yazılar boşuna değil. Yani fizik artık işlemden oluşmuyor arkadaşlar. A Y T fizik için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri konuyu çok iyi anlamanız. Konular birbirleriyle çok bağlantılar. Şu an o modern atom konuları da kalktığı için sizi büyük ihtimalle dinamikten, enerjiden, iş, kuvvetten bunlardan çok zorluyorlar ve bunlar hepsi birbiriyle aşırı derecede bağlantılı. Soru işte dinamiğin kazanımında yer alır ama siz onu enerjiden de çözebilirsiniz. Burada formülleri çok iyi bilmeniz gerekiyor zaten ama formülleri size artık kullandırmıyorlar. Formüllerde neler sabit, bunlara odaklanmanız lazım. Mesela F eşittir M A diyorsun ya, adam gidip sana on iki eşittir dört çarpı üçü sormayacak. Kütlenin sabit olduğunu bilerekten ivme ile kuvvetin arasında değişimin nasıl olacağını yorumlamanı isteyecek senden. Bu yorumları yapabilmeniz için hem formülün nereden geldiğini iyi bilmeniz lazım, konuya hakim olmanız lazım. Aynı zamanda gerçek hayat örneklerini de çok iyi incelemeniz lazım. İşte M E B kitabında o gerçek hayat örnekleri bayağı var. Şu an M E B sanırım üç adım diye bir testler çıkarıyor. Bizim zamanımızda da bir yayınla anlaşmıştı da oradan sorular çıkarıyordu. Ben onları hep çözdüm. M E B kazanım testleri var, ölçme değerlendirme testleri falan vardı. Hepsini çözdüm. Bir tane bile çözülmemiş soru bırakmadım.
Şimdi hepinizin genel şöyle bir problemi var A Y T fizik dışında. Bütün soruları göremiyorum abi. Yetişmiyor. Böyle bir problem var T Y T'de. Tabii A Y T'de yok. Paragraf ve problem genelde çok vakit yiyor. Hani diğer dersler zaten biraz daha bilgi üzerine yönelik olduğu için tabii geometri de çok vakit alıyor ama. Bu arada çoğunuz da geometride de sıkıntı yaşıyorsunuz. Arkadaşlar ben geometri şöyle hallettim. P G P, paragraf, geometri, problem. Her gün fix çözüyorum ben bunları. Gerçekten Y K S'nin son haftasına kadar hiç aksatmadan çözdüm. on birinci sınıfta yaptım ben bunu başlamaya. <laughs> on birinci sınıfta başladım ben bunu yapmaya. Her birinden ortalama işte on beş yirmi soru çözüyordum. Alsın alsın bir saatinizi alsın, tamam mı? Ki almaz. Ben hiçbir zaman hatırlamıyorum. Aa şimdi oturayım işte on saat geometri çalışayım. Ben bunu hiç yapmadım. Aa işte oturayım şimdi beş saat problem çözeyim, paragraf çözeyim. Bir kere bile yapmadım ben bunu. Neden? Çünkü her gün ben düzenli olarak zaten bunları çözüyorum. Bu bahsettiğim şeyler bir yetenek aslında. Paragraf, geometri, problem. Düzenli bir şekilde sürekli çözdüğünüzde ediniyorsunuz ve artık görüyorsunuz. Yani geometride mesela artık soruya baktığımda diyorum ki bu eşkenar üçgen büyük ihtimalle. İkizkenar formülünü kullanacağım, bir şey kullanacağım. Görüyorsunuz yani artık. E, göz alışkanlığı oluyor. Hız için çok faydalı bir şeyse testleri kronometre tutarak çözmek. Ben bunu hep yaptım. Mesela bir paragraf testi çözüyorum ya, işte dokuz soru. Başlatıyorum kronometreyi. Onun maksimumu dokuzdur, tamam mı? dokuz dakika maksimumdur. dokuzun ne kadar altında yaparsam o kadar iyi. Bir o kadar da doğru da çıkartmam lazım bunları. Sürekli kendimi böyle yarışlara sokuyordum. Arkamdan bir şey kovalıyormuşçasına. Bir de arkada o süre işliyor ya. O bir tarafların tutuşuyor ya. <laughs> Onun şeyiyle gazlandıkça gazlanıyorsun ve daha da hızlı çözmeye başlıyorsun. Bu sayede ben Türkçeyi başlarda elli dakikada falan bitiriyordum. Bunu denemelerde de yapın bu arada. Kendiniz deneme yaparken mesela Türkçeyi kaç dakikada bitirdin? Süre tut, hemen yaz onu. Matematik ne kadar süreni aldıysa hemen bir kenara yaz ve kendini ölç zamanla. Türkçem benim yani ilk başlarda düşünüyorum elli dakika bir saat bile sürdüğü oluyordu ve o zamanla arkadaşlar kırka, hatta otuza, hatta hatırlıyorum yirmi sekiz yirmi altı dakikalara bile düştüğü olmuştu. Artık o kadar pratikleşiyorsunuz ki o soru köklerini okumuyorsunuz bile. Soruya baktığında diyorsun ki ha tamam, paragrafın akışını bozan cümle. Ondan sonra böyle bir göz tarıyorsun. Bir tanesi böyle gözüne çarpıyor artık. O o kadar bir alışkanlık oluyor ki size. Çarpıyor yani. Ve bana sürekli sorduğunuz bir şey var. Abi günde kaç soru çözüyordun? Günde kaç dakika çalışıyordun? Abicim. <laughs> Sana ne? <laughs> Bir şey değil mi bak, bana bunu sorma. Git bana ayak numaramı sor. Emin ol daha faydalı bir soru. O kadar gereksiz, o kadar saçma bir şey ki bu. Deliriyorum. Sen gitsen beş yüz tane zaten bildiğin bir konudan soru çözsen bunun sana bir faydası yok. Emin ol üç tane yapamadığın, anlamadığın konudan soru çözüp onların üstünde cebelleşmek sana çok daha faydalı. O yüzden diyorum ya, mesela altmış net mi yaptın? O kalan altmış soru senin için kazanç. Bardağın dolu tarafından bakacaksın. altmış tane öğrenebileceğin soru var senin. Korkmayacaksın. Sorudan üstüne gideceksin, cebelleşeceksin yeri geldiğinde. Mesela deneme oluyorsunuz, yanlışlarınız çıkıyor. Bu yanlışları kesinlikle zaten kontrol etmeniz lazım arkadaşlar. O yanlışları kontrol edip çözmezseniz zaman kaybı, boşu boşuna geçen bir iki buçuk saattir. Sen zaten yaptığını yapıyorsun. Senin Odaklanman gereken yapamadığın sorular, yapamadığın konular. Atıyorum kar zarar problemlerinden bir yanlışın çıktı ve genel olarak da çıkan bir yanlışın. Yani genel olarak yapamadığın bir konuysa al derim sana o soruyu. Üzerinde bak kırk dakika, kırk beş dakika cebelleş o sorunun. Kendine bir yöntem bul. Birkaç yöntem daha bul. Bu soruyu nasıl daha pratik çözebilirim de o senin aklında öyle bir güzel yer edinir ki, öyle güzel kalıcı hafızaya atarsın ki onu. Bir daha asla unutmazsın ve bir daha karşına geldiğinde şak diye çözersin o soruyu. Gidip de bu şekilde bir soru üzerine kırk kırk beş dakika cebelleşmen zaten yapabildiğim ve yanlışının çıkmadığı bir konuda kırk tane soru çözmenden çok daha iyi. Ben bunu matematikte çok yapıyordum ve çok faydasını gördüm gerçekten. Çünkü karşınıza zaten benzer sorular sürekli sürekli çıkıyor. Ve artık o soruların nasıl çözüldüğünün yöntemlerini öğreniyorsunuz, yollarını öğreniyorsunuz ve kendinize yeni yollar keşfediyorsunuz. Mesela matematikte şöyle bir şey var. Bilinmeyenleri çok iyi kullanmanız lazım. Ben genelde A, B, X ve Y kullanıyordum. Önce soru kalıbını okursunuz. Ne soruyor ona bir odaklanırsınız ve ona bir isim verirsiniz. Ondan sonra üst kısma geçerek yeni işte bilinmeyenler kullanırsınız. Çok fazla matematik çözdükçe, problem çözdükçe fark ediyorsunuz ki soruda geçenlerin yüzde yetmişi aslında gereksiz. Sadece yüzde otuzuna odaklanmanız ve o yüzde otuzuna bilinmeyen vermeniz gerekiyor. Pratik yaptıkça edinebileceğiniz bir yetenek bence. Yalnız şöyle bir şey var. Hani kırk kırk beş dakika bir soru üzerine cebelleşin dedim ya, bunu sınav esnasında yapmıyorsunuz. Sakın bak <laughs> aman diyeyim. Yanlış anlaşılmasın o. Sınav esnasında özellikle eğer bir soru sizi çok zorladıysa, baktın çözdün, sonuç bir türlü çıkmıyor. Şıklarda yok. Anında geç o soruyu bak. Daha fazla vakit kaybetme. Çünkü zaten beynin çok dağılmış durumda. Bu yaptığın yanlış yönteme çok odaklanmışsın. Anında o soruyu işaretleyip geçmen lazım. Sen diğer soruları çözerken beynin arka planda o soruyu çözüyor. Ben buna hiçbir zaman inanmadım. Ama denendi, onaylandı. Bu böyle. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Nasıl oluyor anasını satayım diyorsunuz. Ama beyin çözüyor bunu. En son bir daha dönün ona. Yaptıklarınızı bir silin. Baştan bir çözün. Çözeceksiniz. Bak ben size garantisini veriyorum. Ben de böyle oldu yani. Bana bunu öğretmenlerim, işte mezun arkadaşlar falan söylüyordu. Hiç inanmıyordum. Saçmalama diyordum. Zaten beynimi kullanıyorum. Nasıl arka planda çalışsın? Çalışıyor. Manyak bir organ ya bu beyin. Matematik için diyeceğim bir başka şey ise şekil çizerek çözmek. Bu çok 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 işe yarıyor. Soru diyor ya işte bir iş var diyor ve Ali bunun şu kadarını yaptı, Ayşe bu kadarını yaptı falan diye anlatıyor ya. O totali ben her zaman bir dikdörtgen olarak çizerim. Bayağı şekil çizerim yani. Çünkü bu şekilde görmeniz çok daha kolaylaşıyor. Size vakit kaybettirmez bu arada. Yani bir dikdörtgen çizmek maksimum maksimum bir saniyenizi <laughs> alır şöyle yani. Ve her şeyi daha rahat görmenizi sağlar ve bilinmeyenleri dediğim gibi çok iyi kullanmanız lazım. Hiç bilmiyorsanız soruların video çözümlerini izleyebilirsiniz. Hocalar nasıl bilinmeyen veriyor bunlara falan diye. Ah bu arada size söylemeyi unuttum. Fizik hakkında diyeceğim bir diğer şey ise V I P Fizik diye bir kanal var. Ben abi bayılıyorum. Açık ara YouTube'da izlediğim en iyi fizik kanalıydı ve soru tutturdu. Ve ben o adam sayesinde A Y T fiziği on dörtte on dört fullledim. Müthiş. Yani böyle bir kanal yok arkadaşlar. Çok güzel soruları var. Çok güzel anlatıyor. Soru tutturdu yani adam daha ne yapsın hani. Gidin koşun izleyin eğer fizikte sıkıntınız varsa. Şimdi hazır mısınız? Yüzünüze bir gerçek çarpacağım.
Ağlanan, sızlanan, sınav sisteminden yakınan, netim yükselmiyor, olmuyor. Ben zaten fizik yapamıyorum. Ben zaten T Y T'yi yetiştiremiyorum. Matematikten çok korkuyorum. O yüzden elimi bile sürmüyorum. Ben çok stres yapıyorum. Ben yapamam. İki ay kaldı zaten. İki ayda ne değişebilir ki? Diyen arkadaşlar, siz zaten bitmişsiniz. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin ya. İki ay ne demek? İki ay demek arkadaşlar, bir günde yirmi dört saat var. yirmi dört saatin yedi saati uyusanız on dört saat. on dört mü dedim? Evet, en son üç sene önce matematik gördüğüm çok belli oldu gerçekten. on yedi saat arkadaşlar. Ya sen şu an kalksan, bir konuya çalışsan ve kırk dakikanı ayırsan bu konuya. Senin önünde binlerce kırk dakika var bir de. Onu da ek olarak belirteyim de. Bir kırk dakika çalışsan gidersin A Y T'de bir net arttırırsın. Bilgi öğrenirsin abi. İki ay kala hala nasıl bir şeyler değişmesin? Bir hafta kala bile bir şeyler değişir. Son güne kadar çalıştım. Ya Y K S'ye giderken arabada bile çalıştım. Denemelerden öğrendiğim şeyleri ben hep postitlere yazdım ve en son şöyle postitlerim vardı bu kalınlıkta. Ve arabada giderken onları okudum ki ben bunları hep okuyordum. Bilginizi taze tutmanız lazım. Denemelerden öğrendiklerinizi bir kenara yazmanız lazım. Yoksa onlar uçar gider. Yazmak kalıcı hafızaya attırır ve onları da tekrar tekrar okumanız lazım. Arkadaşlar bana sürekli sormuşsunuz işte ümit var mı? Abi hala tıp kazanabilir miyim? Hala şunu kazanabilir miyim? Hala derece yapabilir miyim? Evet. Derece yapabilirsin. Şu an var ya, ben hazırlansam ne eksiklerimi kaparım da gelirim yetişirim size. Siz ne diyorsunuz ya? Bunu bana sorup da vakit kaybetmek yerine kalk git ders çalış. Sonrasında bak keşke bir günüm daha olsaydı diye ağlanmamak için başlayın. Sakın bırakmayın. Tam bu zamanlar herkesin bunalım noktasıdır. Ben çok iyi biliyorum. Benim de Nisan ayım böyle geçiyordu. Bu zamanlarda genelde netler tıkanır, artmaz, sabit kalır ve insanlar isyan etmeye başlar. Netlerim neden artmıyor? O kadar çalışıyorum. Neden olmuyor? Olacak abi. Bak bekle, şu, hele şu bir Mayıs gelsin. Benim zincirlerim Mayıs'ta kırıldı. Ben zaten seneye doksan netle başlamıştım ve Nisan'a kadar falan yani genel olarak o seviyede gitti. Yani doksan beşin üstüne max doksan altıya falan çıkmışımdır. Hani o yüzü bir türlü göremedim. Hani görmüşümdür ama o da çok kolay bir denemedir ki onda kıstas almam. Ben dediğim gibi o zincirleri hani Nisan sonu Mayıs gibi kırdım artık ve o yüzün üstüne yüz onlara ulaştım. O yüzden sabredin. Netleriniz artacak. Düzenli, doğru, gerçekten güzel çalışan insan kesinlikle meyvesini yer. Hiç kimsenin hakkı yenmiyor. Stres anını düzgün kontrol edebiliyorsanız siz o mükafatı alacaksınız. Lütfen sınavın sonrasında nasıl rahatlayacağınızı, böyle dünyanın en rahat insanı olacağınıza odaklanın. Beni en çok motive eden şey de buydu. Hadi son bir iki ay kaldı. Hadi son bir ay daha kaldı. Artık sınav gününde diyordum ki hani bak son kez bu rezilliklere <laughs> katlanacaksın.
Son kez bu soruları çözeceksin ve ondan sonra senin çok güzel, böyle rahat, tertemiz, mükemmel bir gelecek bekliyor ve sen onu elde edeceksin. Çünkü çok çabaladın ve bunu hak ediyorsun. Sınavdan sonra şezlongun başına geçeceksin, sahile gideceksin, rahatlayacaksın. Ondan sonra kampüs hayatın başlayacak, bir sürü arkadaşın olacak, başka şehire gideceksin, çok güzel bir hayatın olacak. Bunlara odaklan lütfen. Seni ne motive ediyorsa ona odaklan. Bunlar beni çok gazlayan şeylerdi bıktığım sürelerde. Çok motive ediyor insanı gerçekten. Özellikle böyle şey fikri benim hep kafamda oluşuyordu. Yeşilliklerle dolu bir kampüsteyim. Benim kesin net bir hedefim yoktu. Belki siz idealistsinizdir. Çok severim idealist insanları. Direkt olarak o kampüsü hayal edebilirsiniz. Kış olmuş, kar yağmış, okul kampüsündeyim. Bir sürü üniversiteden arkadaşım var. Ders arasına çıkmışız, hava alıyoruz, kahve içiyoruz. Böyle bu fikir beni çok motive ediyor yani. Sakın mezuna kalmayı bir seçenek olarak düşünmeyin. Hiçbir zaman düşünmedim. Aklımdan bile geçirmedim. Mezuna kalma düşüncesi ancak tercih döneminde verilebilecek bir karardır. Sınav döneminde bahsi bile geçmemeli bence. Ve üniversite bölüm araştırmalarınıza da sakın şimdi başlamayın. Bunlarla vakit kaybetmeyin. Önünüzde bir sınav var ve buna tam gaz çalışın. Sınavdan sonra böyle şeyleri düşünürsünüz. Siz hiç merak etmeyin. Halloluyor onlar. Sınav anı ve stres için de söyleyebileceğim şöyle bir şey var. Arkadaşlar hani böyle çok ciddi bir şekilde panik atağınız yoksa, nefesiniz kesilip krizlere girmiyorsanız davranışlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ne kadar stresli, ne kadar heyecanlı bile olsanız da. Çok streslendiğimde Y K S'deyken de hatta böyle oldu. Hatta Y K S'de benim ön sırama o an hiç görmemem gereken, beni çok strese sokan birisi oturdu. Ve davranışlarımı kontrol ettim. Ellerimi masaya koydum. Derin derin nefes aldım ve dedim ki stresi azaltıyorsun. Sınav başlamadan önce işte yarım saat boyunca eliniz kolunuz bağlı kurbanlık koyun gibi oturtturuyorlar sizi orada. Elinizde telefonunuz bile yok. Sadece bekliyorsunuz sınavın gelmesini. İçinizi garip bir his kaplıyor. Benim de çok kapladı. Benim de kafamdan aşağı kaynar sular döküldü. Ama davranışlarımı ben kontrol edebiliyorum. Elimi, kolumu, bakışlarımı, hiçbir bilgim eksilmiyor o anda. Sadece evet o an bir stres var ama o durumun da altından gelebiliyorsunuz. Çünkü önünüzdeki sınav mükemmel bir hayatın anahtarı. O sınavdan korkmak yerine üstüne gidip o anahtarı güzelce kullanıp kendinize mükemmel bir hayat, mükemmel bir kariyer açmanız gerekiyor. Ben yine konuş konuş susmadım ve e, espri yapmayı da unuttuğumu fark ettim böyle ciddi şeyler konuşunca. Fark ettim ki saçma sapan isimler çok fazla aboneler yapmış. Binlerce aboneler olmuş. Biz sadece yirmi yedi binde kalmışız. Bu durum beni bir tık üzdü. Beklemezdim sizden. Bizi bir otuz bin yaparsınız diye düşünmüştüm. Neyse, bizim de kaderimiz buymuş. <laughs> Benim tribale bak ya. Neyse ki arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Bol bol okuma pratiği yapın. Soruları hızlı okuyun. Çok fazla odaklanın. Odağınız, başarınız bol olsun. Sizleri seviyorum. Lütfen bir yorum bırakın. Aklınıza takılan bir şey olduysa yazabilirsiniz. Instagram D M'den de bana ulaşabilirsiniz. Belki görürüm, belki görmem. Garantisini veremiyorum.
Bu arada vereceğim hediyeler hakkında da denemeler hediye edeceğim dedim size. Ee, Instagram D M'lerden bana depremzede arkadaşlar ulaştı. Onlara ulaştırmaya çalışacağım denemelere. Zaten görüyorsunuz sürekli denemeler ulaşıyor ve direkt size yolluyorum onları ben. Ve hepinize gösterip önerdikten sonra da sizlere yolluyorum yine ihtiyacı sahip olanlara. Benim canlarım, canparelerim, onlar ne kadar güzel yorumlar öyle. Bana ne kadar güzel şeyler yazıyorsunuz. Ben diyorum ki ben bu kadar iyi bir insan mıyım ya? <laughs> Sorguluyorum yani. Aa, çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Ben de sizi çok seviyorum. Siz daha da tatlısınız. Siz daha da mükemmelsiniz. Size bayılıyorum.